Boş kalbime dolu girmeyeceksen, erken köprü kurup heveslendirme. Merhemin yarama sürmeyeceksen, kabuğunu kırıp heveslendirme. Ne cenupu koydun, ne de şimala. Gezdikçe değişti gönlün şemali. Kalma fikrin yoksa sevgi hamalı, sol yanımı sorup heveslendirme. Gönlüm korkak ama severken server, taşlanıyor çünkü meyvesi mürver. Gölgesi kadına misafirperver, karşısında durup heveslendirme. Yalnız adam sevmez gün batışını, güneşin giderken kaş çatışını, hissettiği birkaç kalp atışını, sakın, sakın aşka yorup heveslendirme. Tekrar sev gönlünde çiçekler açsın, dört mevsim sinene kokular saçsın. Boş ver o treni, kaçarsa kaçsın. Başın taşa vurup heveslendirme. Başın taşa vurup heveslendirme, heveslendirme.